Herkese merhaba arkadaşlar. Biz ne aldık?
Kuş.
Muhabbet kuşu aldık. Öncelikle kuştan önce tabii ki ön hazırlıkları yapıyoruz yerleştirmek için. Ne aldık?
Bence bir an önce sonra kum aldık.
Yemleri aldık. Kum aldık.
Yemesi için.
Diş taşı, gaga taşı aldık.
Gaga ga- saldık. Salıncak aldık.
Salıncak aldık.
Su kabı
Su.
Suluk ve tül aldık.
ve ört.
Örtü aldık. Başka?
Arkadaşlar
Kuşumuz da orada.
Orada. Dur getirme abla.
Şimdi ilk önce ne yapacağız biliyor musunuz?
göstereyim mi size?
Salıncağı takalım. Takın bakalım.
Nereye takalım?
İçini aç kapağını. Salıncağı tavana takıyoruz. Tamam mı?
Şuradan.
Evet. Yukarıya da takabilirsin. Aa, evet oraya takabilirsin.
Dur.
Ama uzanam.
Takabilir misin?
Çıksana.
Çengelinden geçirebiliyor musun?
Dur.
Ama kuş uzanamaz ki.
Elim şuraya. Hayır, kuş oraya uzanmıyor.
Arkadaşlar ama ba- bakmak için e, nereden elini sokacağız?
Elini bak kenarlardan sokabilirsin. Demirlerden demir.
Ama ben ama ben buradan sokacağım.
Aralardan. Oradan da istediğin yerden sokabilirsin. 10 gün boyunca açmak yok. İlk defa muhabbet kuşu aldık. Bakalım bakabilecek miyiz? Yemlerini falan her şeyini aldık. Beren takamadın mı?
Çok sert.
Yardımcı olayım mı?
Çok sert.
Sert mi?
Şurası açılmıyor. Çok sert.
Bakayım nasılmış. Salıncağı da açamadın ya.
Ama burası çok sert.
Ay geçirmeli zaten.
Tam. Tamam ama.
Tut şöyle bakalım sen. Kamerayı sen tut kafese. Kafese tut. Şuraya.
Annem takıyor.
Evet, taktım işte.
Al anne.
Sonra e, gaga taşını da dur bir dakika. Gaga taşını nereye koyacağız?
Bence şu arka yok.
Yere koyacağız.
Şu hayır. Gaga taşını yere değil şuraya.
Tüneye yakın bir yere, tüneyin üstüne koyacaksın.
Bak. Anne tut bir kamerayı.
Bir dakika. Gaga taşını nereye koyabiliriz ki?
Arkasından.
Ha bir şey diyeceğim.
O öyle asma.
Bak a- böyle şu yem şuralara falan asacağız.
Tutsana be. Hayır. Tut bir.
Evet oraları asacağız.
Bak. Şuraya asalım.
Ulaşamayacağın yere asmayacaksın. Tutunduğu yere. Bak şuraya koyabilirsin.
Hayır.
Buraya geliyor.
Bak buraya da.
Anneciğim oraya nasıl duracak da gagalayacak?
Ya bu buradan gagalayacak.
Bak buraya taksana anneciğim. Allah'ım.
Bak şunu biraz daha yaklaştıracağız. Bu buraya takacak.
Uzak yine.
Uzak değil.
Bildiğini okuyor ya. Allah'ım.
Bak. Bu buradan. Oradan.
Sonra şimdi e, bir tane kutuya şey koyacağız. Kum koyacağız. Makası getir anneciğim. E, bir tane şeye de yem koyacağız. Suluğuna su koyacağız. Bekleyin.
Arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz?
Altı, alt tarafını çıkartıyorsun Demir.
Kuştan ses Geliyor.
Çıkartıyorsun alt tarafını.
Arkadaşlar kuş.
Anne bu böyle açık mı duracak?
Evet ilk önce yemi koyalım kapalı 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 koy, bu böyle kalacak.
Yoksa böyle içeriden mi?
Sen şuraya makası getir. İlk önce yemlerini koyalım.
Hayır anne kuşu çıkar.
Arkadaşlar, arkadaşlar aç şunu şunu takalım mı?
Tamam takıyoruz.
Ne, nereden takılıyor ki?
Hemen bakacağız. Evet Demircim yemleri koyduk. Hazır. Kumu da burada. Kumlu bir tarafta kumla yem, bir tarafta sadece yem.
Ama su yok.
Şimdi suyunu dolduruyor Beren.
Su yok.
Salıncak da burada. Ta- gaga taşı burada. Suyumuz da geldi. Evet bakalım Beren suyumuzu da getirdi.
Ama bu böyle devrilmiyor.
E, Hayır hayır devrilmeyecek. Şimdi şöyle. Tut sen şöyle. Evet bak şimdi böyle tutuyoruz.
E orada.
Bunu nereye takalım?
İçeriden dur anne öyle değil.
Dur dur bir dakika.
Tut bir.
Bir saniye.
Hayır öyle değil.
Buraya takıyoruz. Böyle içiyor Berencim.
Tam yana takak o zaman.
Hangi yana?
Şuraya.
E, yanda da içebilir. Olur.
Bence o yana tak.
Ya hayır. Orası çok kötü.
Dur Demir.
Tamam de yana taksın.
Ya. Of.
Tamam yana tak.
Neyin olduğu yere Beren yukarıydı.
Tam oldu. Durduğu yere tak. Bir merdiven alta kay.
Çok kötü bir şey.
Tamam sok şimdi orayı. Araya sok iyice. Şurayı araya sok anneciğim. Biraz daha sok sok düşer sonuna kadar sok. Korkma ittir.
İttirmiyor ki.
İttiremiyor. <laughs> Ya Beren. Biraz daha ittir. Tamam. Tamam yeterli bence o kadar.
Bence de.
Evet şimdi o da oldu. Şu tülü tak aç bakalım.
O türlü ne yapacağız?
Olmasın tutmaz.
En son tül. Tül şimdi bu şu yarısına kadar geliyor. Alttan geçireceğiz.
Yarısına.
Evet alttan geçireceğiz.
E yemliği kapatıyor.
Tül yok yemi içeriden girip yiyor zaten kuş.
Bu bildiğin etek.
Etek değil. Bu pislikleri e, dışarıya çıkmasını engelliyor.
Bu bildiğin etek.
Kafesi içine koyacağız.
Yani benim giydiğim etek bu.
Tamam. Hadi bakalım onu da geçirelim en son.
Nasıl geçir?
Berenciğim artık kuşu getirme zamanın geldi.
Yeah.
Derereren. Ama biz kuşun adına karar vermedik.
Şey,
Boncuk.
Çekiliş yapıyoruz.
hayır mavi.
Hayır çekiliş yapacağız şimdi. Ee, videoya da çekeceğiz çekilişimizi. Aç bakalım anneciğim kuşun kapağını. Evin içine sakın kaçırma. <laughs> Yakalayamayız.
Dur bir dur anne.
Aç anneciğim ben tutuyorum sen önden aç.
Dur bir.
Aç. Açamadı Beren. Heyecanlandı. E çıkmıyor.
Beren bırak.
E
Çıkmıyor. Dur anne.
dur şuradan koy.
Elimizle.
Allah kuş çıkmıyor içinden.
Dur anne bir dakika.
Kapağını açtın mı anneciğim?
Evet açık.
Allah. Ah. Kuşumuz burada. Dırırırın. Gördüğünüz gibi kuşumuz hangi renkmiş? Yeşil, mavi, sarı, koyu mavi, siyah, rengarenk. Şimdi Berencim Demir'in istediği bir adını
Beren elinle ürkütme.
Maviş.
Maviş Demir Maviş dedi. Sen ne istedin?
Ben boncuk.
Sen Boncuk dedin.
Taş makas.
Ben de Şakir, Şakir diyorum. Ben de Şakir.
Taş makas.
Üç tane kağıda yaz gel koş.
Bakın sağlanıyor.
Kapat katla. Bak salıncağa geldi. Demir gördün mü? Elle mi elle mi? Bak o sallanıyor.
Elimle.
Ma bakalım ismin ne olacak acaba senin?
Seni seviyorum.
İsmine ne karar vereceğiz?
Seni seviyorum acı.
Maviş mi? Acaba maviş mi çıkacak be Demir?
E, Mavi zaten maviş koy. Çünkü ma altı mavi zaten.
Altı mavi ama siyah da var, sarı da var, yeşil de var. Bu kuş öpücük atma özelliği varmış Demir. Öpücük at bakalım.
Beni yapalım mı?
Öyle değil. Böyle yapıyormuşsun. Bize gösterdi veren abla. Ee, öpücük atıyor biliyor musun?
Seni seveyim ya.
Elinde çok fazla ürkütme tamam mı anneciğim? Daha şimdi evimize geldiği için bir alışma süreci var. Bir alışsın bakalım. Isırmasın elini.
Sığmaz. Abla ne dedi?
Ay çok tatlı.
E ben bunu yemek istiyorum. Yemek yemek istiyorum.
Çok tatlı değil mi? Öyle yapma korkutursun baby.
Öyle korkmaz ki.
Merhaba, hoş geldin evimize.
Ç- çeki.
Merhaba. Hadi çekiliş mi yapıyoruz?
Evet.
Kim çeksin arkadaşlar?
Ben, ben.
Hayır, bir kişi çekecek.
Demir çeksin işte.
Demir sen çek. Beren yazdı, haksızlık olmasın. İsimler bir dakika. İsimlere ne yazdın kağıtlara? Maviş, Boncuk, Şakir.
Boncuk Şakir.
Tamam. Maviş Demir'in de, Boncuk Beren'in de.
Boncuk çıktı.
Boncuk çıktı.
Ya ama haksızlık yapıyor. Hadi bir daha, bir daha.
Ya hayır.
Hadi ya bir daha, bir daha.
Tamam son kez. Şimdi ben iyice katla, iyice katla ama haksızlık maksızlık yok.
Tamam açma.
Bu son.
Ama belli.
Hayır.
Bak.
Hayır ama sen çekiyorsun.
Hadi.
Arkadaşlar.
Hayır.
Aç. Son mu?
Çek, çek. Çek bakalım. Ne çıkacak? Bu son. Bu son. İtiraz etmek yok. Ne çıkıyorsa onu koyuyoruz isime.
Bence Şakir çıkacak. Kesin Şakir.
Şakir! Benim ismimi.
Ya bence Şakir çok saçma. Bunlardan seç Demir.
<laughs> ya!
Mavişle boncuk. Şakir çok saçma.
Ya niye benim ismimi diskalifiye ettiniz?
Bu. İşte seninki çok kötü.
Ya aşk olsun Şakir diye seslenecektim.
Maviş.
Maviş!
Mavi.
Maviş, maviş, maviş.
Maviş koyuyoruz. Demir'in sevdiği isim.
Bence de.
Maviş. Maviş. Evimize hoş geldin.
Benim
Merhaba Maviş.
Şarkı çıkmadı.
Şakir çıktı aslında. Haksızlık yaptınız siz benim ismime. Ne güzel Şakir diye çağıracaktık.
E benimki de de yaptı. Yapma Demir yapma.
Şakir diyecektik.
Yapma.
Bak salıncağa ne güzel alıştı sallanıyor gördünüz mü?
Ben baksana titriyor.
Çok tatlı. Titriyor mu?
Kuyruğu titriyor.
Salıncakta olduğu için öyle değil olmasın?
Hayır bak titriyor kuyruğu.
Aa.
Arkadaşlar ab, çok büyük olacak. Yazın çok büyük olacak.
Evet çok çabuk büyüyormuş bu kuş biliyor musun? Bak.
Şimdiden büyüme yap-
Bak dudağını oynatıyor. Bak bak dudağına bak. Bak.
Meme meme yapıyor.
Bak.
Çok sevimli.
Ya. Çok sevimli değil mi?
Ben korkma ya.
İyi ki bence şunu...
10 gün boyunca kafeste olacak.
Yalnız anne yalnız her şey beyaz. Tek salıncağı mavi. Ay şey sarı.
Salıncak da renk kattı işte.
Her şey şey.
Beyaz değil mi?
Beyaz. Tek şu mamalarla şey. Ee, o.
Evet her şeyi bilerek beyaz aldık. Sarınca, salıncağı
Abinin, abinin,
Anne şunu
değişik olsun dedik.
abinin,
karıştıramamışsın.
Hayır karıştırmadım bilerek.
abinin. Hadi abinin, abi,
Karıştır bence.
Abini öp diyor. <laughs> Hadi abini öp ısır oğlum
abinin.
Demir öyle yapar mı?
ısır. Maviş ısır. Abini ısır. Isır.
Ya ben, ben de dokunacağım.
Oo.
Ay hayatımda ilk defa kuşa dokun.
Niye? Daha önce hiç muhabbet kuşuna dokunmadın mı?
Hayır Demir yapma.
E, Bizim düşürürsün anneciğim ürkütmeyin.
Yapma.
Düşmez ki.
Düşer salıncakta.
Kanatı var.
Olmaz düşer korkutmayın. Mavi şimdi 10 gün alışacak ya 10 gün sonra evin içinde bırakacağız her yere. Camları kapatacağız tabii.
Ama anne
Camı açık bırakırsak direkt kaçar.
Ya anne senin kaçmış bir kere öyle.
Evet benim bir kere öyle sarı kuşum kaçmıştı. Sonra geri gelmişti. Sonra bir daha kaçtı. Bir daha geldi. Sonra üçüncüde kaçtı. Geri gelmedi daha.
Allah özür dilerim abi. Sana dokunmak istedim.
Oo, çok tatlı ya.
bana öpüşüyor.
Daha yavruymuş bu biliyor musunuz?
Evet bilerek bebiş aldım.
Yavru. Yavru aldık. Bebiş aldık.
Sonra annemi
En çok oradaki satan kişi de bu kuşu seviyormuş.
Evet.
cinsi ne?
Her gün öpücük atıyormuş.
Cinsi ne?
Yani daha cinsi bebek olduğu için daha belli olmuyormuş ama bir e, daha sonra belli olacakmış.
Ben bir şey yaptım. E, bir şey buldum. Şu burnunun üstündeki yer var ya mor gibi.
Evet bakalım.
Orayla belli oluyormuş işte şey erkek.
Aslında evet oralardan belli oluyor bence.
Hatta babamın tabletine onu şey yaptım. Çektim.
Arkadaşlar bilen varsa yazsın bize.
Kız, kız.
Anlayan varsa yazsın.
Dur Demir, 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 Demir.
Gördüğünüz gibi kız mı erkek mi? Şöyle biraz gagasını yakınlaştırayım. Berencim bir dur. Bakalım yakınlaştıralım. İki tane delik var. Mor. Kız mı erkek mi?
Mavi de var.
Dişi mi erkek mi daha doğrusu kız mı erkek mi derken.
Bence bu çok güzel.
<laughs> Çok güzel değil mi kuşumuz?
Ama yenge daha güzel.
Hadi bakalım güzel güzel vakit geçirelim. Hoş geldin evine Maviş.
Maviş yeni evim burası.
Yeni, yeni evin artık burası.
Maviş nasılsın?
İnşallah güzel vakit geçirir bizimle.
Konuşmayı seviyordur.
Balığımız vardı gö- göründüğü gibi.
İki tane. İki tane balışımız var.
Evet balığımız var. Şimdi bir de kuşumuz eklendi.
Kuş eklendi.
Yakında yavaş yavaş evi dolduracağız.
Ya, inşallah.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Yorumlara e, yorum atmayı unutmayın lütfen.
Ben
Kuşun cinsini merak ediyoruz. Dişi mi erkek mi acaba?
bence bence daha belli değil.
Yorum atın. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Hem mavi hem de mor.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar daha belli değil.
Bay bay.